Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum e, bir süredir video atmıyorum. E, çünkü çok büyük bir video üzerinde çalışıyorum. Bir saat uzunluğunda bir video. E, tabi videonun yani çekil, çekil, çekildiği uzunluk bir saat. Düşecek. Yani kesiyorum, biçiyorum. Ya hatalı yerleri falan, düzeltmeleri, efektleri, yani bir sürü şey ekliyorum. Videoyu yükleyince göreceksiniz zaten. Videoyu bugün yetiştirmeyi umuyorum. Yani bu videonun yüklendiği gün. Canlı yayınlar çok ilgi görmüş. Özellikle e, Enes arkadaşımızla birlikte e, yayına çok katkısı bulunmuştu kendisinin. Sahur yayını gelecek mi diyorsunuz? Arkadaşlar yirmi üç Nisan Cuma günü sahura kadar yayınımız var. Evet. E, yirmi üç Nisan. Neden yirmi üç Nisan? Çünkü Cuma günü yirmi üç Nisan'a denk geliyor ve ben bunu sahur yayınlarını her Cuma günü yapıyorum. E, ilkini hangi gün yaptım hatırlamıyorum ama program yaptım. Kanal programını artık e, her Cuma günü sahur yayını olacak. Eğer fazla ilgi gelirse derseniz sen bunu her gün yap, yaparım. Ama her gün yapmam yani bilmiyorum, bayağı iyi bir destek gelmesi lazım. Ama yapar mıyım? Yaparım yani istesem. Buradan da e, önceki canlı yayınımı izleyen seksen kişiye de selam gönderiyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Cansınız. E, bu kadardı. E, bundan sonraki cuma günü olacak yayına gelenlere beni e, gelenler arasından üç kişi benimle birlikte video çekebilecek. Birlikte video çekeceğiz yani. Eğer isterseniz yayından direkt katılın. Evet, çok da uzun tutmanın bir anlamı yok sanırım. Zamanınızdan çalmak istemiyorum. Bu arada Enes, bu videoyu izliyorsan altta belirt de haberimiz olsun. <laughs> Evet, görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.